Dağlar seni delik delik delerim, delerim. Kalbur alır toprağını elerim aman aman elerim aman aman dumanlı dağlar. Kalbur alır toprağını elerim aman aman elerim aman aman dumanlı dağlar. Dağlar seninle karanlık ardın var, ardın var. Lale sümbül boynun eğmiş derdin var aman aman derdin var aman aman dumanlı dağlar. Lale sümbül boynun eğmiş derdin var aman aman derdin var aman aman dumanlı dağlar. Sen bir kara koyun ben de bir kuzu, bir kuzu. Sen döndükçe ardı sıra melerim aman aman melerim aman aman dumanlı dağlar. Sen döndükçe ardı sıra melerim aman aman melerim aman aman dumanlı dağlar.